Yine bir dalış günü arkadaşlar. Dalıştan önce soda içiyorum, sade soda. Beni rahatlatıyor, iyi doluyor. Sizler de deneyebilirsiniz bunu.
Hadi yavaştan toparlanalım artık. Diyorsun. Dalışta çok önemlidir yani. Gereksiz yere inçikler yapmak falan filan. O yüzden bazı yerlere minik zıpkınla atacağız. Hadi başlayalım. Burada güzel bir geçit var arkadaşlar. Bunu size göstereyim dedim. Gizemli, güzel bir yer. Buradan çıkar çıkmaz görüyorsunuz bizi cam gibi tertemiz bir su bekliyor. Yani Ege'nin suyu gibi, Akdeniz'in suyu gibi. Buranın bu kadar temiz olması şu midyelerin fazlalığından. Midyeler filtre görevi gördüğü için orayı pırıl pırıl yapıyorlar. Lapin balıklarını görüyorsunuz. Burada da papaz balıkları var. Etrafında dönüyorlar. Papaz balığı varsa bir merada zaten orada kesin balık oluyor arkadaşlar. Yani özellikle karagöz peşinden eşkina olabiliyor yani. Ben papaz balıklarını görünce seviniyorum. Tamam diyorum, burada kesin balık olacak. Neyse bir dalış yapalım bakalım. Evet, ilk dalışımız burası 7 metrelerde falandı galiba. Taş altına bakacağım. Burada feneri yanıma almayı unutmuşum. Ama yine bir eşkina gördüm orada. Gözden kaçmadı. Onu avladık. Güzel bir eşkina. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu aylarda eşkina balığı oldukça fazla. Karagöz olsun. Şimdi ben bunu hızlıca zigiye takayım. İkinci dalışa geçelim. Bir agoşon yapalım oraya.
Evet, burada eldivenimin birini arkadaşıma verdim. Benimle birlikte gelen buddy'm vardı. Eldivenlerini evde unutmuş. Ben de birini ona verdim. Dedim bir tane sende olsun, bir tane bende. Ona vermiştim. İneceğimiz yer 12 metre arkadaşlar. Yine taş altında balık yapabileceğini düşündüğüm bir yer. Marmara'nın içinde oldukça fazla boru var. Her yerde boru döşeli yani. Dalış yapan arkadaşlar bunu görür zaten. Evet, bakınıyorum buralara. Her zaman eşkin olan yerlerde bugün yok. Agoşon'a döneyim diyorum. Yani agoşon dediğim arkadaşlar pusuya yatmak. Zaten hemen geldiler. Muhtemelen benim sesimi duymuşlardır oralarda sürtündüğüm için. 3 tane eşkina. En iri boy olanı bu zaten. Buna bir tane atış yapıyorum ve hemen alt oyuklara gitti. Şişi de beraberinde götürdü. Çektim ama gelmedi. O yüzden çok zorlamak istemedim. Yukarı çıktım. Makara açılıyor zaten. Tekrar ikinci bir dalış yapıp bunu oradan çıkaracağım. Evet, burayı hızlandıralım. Uğraşıyoruz hala. Heh. Bu sefer geldi. Bayağı bir içeri götürmüştü şişimi. Bu da yine güzel bir boyut. Atış tam kafadan oldu ama hayvan yine canhavliyle gitti, kendini aralara soktu. Badim de arka tarafında. O da bir tane kikle vurmuş. Şimdi bu balığı da dizgiye alalım. Boyutunu göstereyim şöyle bakın. Çok güzel bir parça yine.
Evet, kapatalım kamerayı. Diğer dalışa geçelim. Burası biraz bulanık. Yine güzel bir yere konuşlandım ama bakın bu sefer balık yerine ummadığımız bir şey geldi. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Vatoz arkadaşlar. Kesinlikle bir zararı yoktur. Yanınızdan gelirler, geçerler. Etrafınızda dönerler. Yaklaşık 3 yıldır dalış yapıyorum. 3 yıldır hiçbir zararını görmedim. Evet, 3. dalışımızda farklı bir mera arkadaşlar. Karanlık bir yer. Görüyorsunuz eşkinayı. Bu eşkina 1800 mü 2 kilo mu ne gelmişti tam hatırlayamıyorum. Fener yardımıyla alıyorum bunu. Burası biraz karanlık. Bunu yukarı çıktığım zaman kamerayı kapatmışım ben. Devamını çekemedim ama dışarıdayken tekrar çektim. Onu da ekleyeceğim şimdi. Burada biraz karanlık olduğu için boyutu tam belli olmayabilir. Şöyle bakın şimdi. Boyut olarak gayet iyiydi. Çok güzel bir boy. Evet, şimdi bu oyukta iki tane eşkina var arkadaşlar. Kameradan belli olmuyor ama ben çıplak gözle tabii görüyordum. Ama bir aksilik oldu. Yanlış eşkinayı vurdum. Bir anda böyle bir oyuğun içi de fener olmadığı için. Bunun boyutu da güzel. Zaten limitlere uygun. Avlanabilir boyutta yani. Eşkinanın boyutu 35 santimdir. Günlük 3 adettir arkadaşlar. Genelde bu boylara gelmiyor. Atılabilir ama limitlerine alıştığımız için. Geri alıyoruz bunu. Farklı bir dalışa geçelim. Geçenlerin ne olduğunu biliyorsunuz herhalde arkadaşlar. Kefal bunlar. Has kefal, sarı kulak, karışık. Hepsinden var. Farklı bir noktaya dalış yaptık. Yine agoşon yapıyoruz arkadaşlar. Agoşon tekniği. Karşımdaki karagözleri görüyorsunuz. Kocaman kocaman. Ama bizim hedefimiz başlıkta olduğu üzere eşkin olduğu için karagözlere pek pas vermiyorum. Buradan büyük bir eşkinanın gelebileceğini umuyorum. Daha önce de almıştım. Kiloluk eşkinalar aynı nokta.
Bekliyoruz her zamanki gibi. Evet, karartıyı gördünüz arkadaşlar. Atışımızı yaptık. Şimdi daha yakından görelim. Bu da yine bayağı iri, dolgun bir eşkina. Atış yine solungaçların arka tarafında. Güzel yerde. Etinin yırtılıp kaçamayacağı bir yerde. Belimde bir tane lüfer var. Lüfer vurmuştum. Ama onun videosunu koymadım. Eşkina olduğu için konumuz. Bunu da dizgiye alıyoruz arkadaşlar. Eşkinalar genelde taşın içinde yaşarlar. Taşın önünde yaşarlar. Bu balığı da dizgimize alıyoruz arkadaşlar. Balığı söndürüyorum. Belimde fazla çırpınmasın hem de can çekişmesin diye artık. Çünkü hayvan yaralı. Balığı söndürdükten sonra bunu da dizgiye alıyoruz. Yine farklı bir dalış. Bekliyorum yine agaşondayım. Tabi agaşona her zaman eşkina gelmiyor. Böyle değişik türler de gelebiliyor. Gördüğünüz gibi kocaman bir vatoz. Bunun kuyrukları yok. Kuyruğunu kesmiş. Ya da farklı bir işlem olmuş herhalde buna. Etrafından dönüp geçiyor. Evet, burada taş altına bakıyorum. Beton parçaları var. Onların aralarına bakıyorum. Şurada bir eşkina göreceğim. Bir tane eşkina gözüküyor. Kameradan belli olmayabilir. Ben o eşkineye atış yapıyorum arkadaşlar. Attım. Boyutu gayet güzel. Elimde bir tane haskefal var. Şişim orada kaldı. Şişi hemen çıkartamıyorum. Çünkü bu tarz yerler riskli oluyor. Şiş kalabiliyor. Ben tekrar nefeslenip bir daha ineceğim aşağı. Acelesi yok. Yerimiz sabit. Kendimize zarar vermeden. Burada şöyle bir olay oldu. Yani ben bir tane eşkina atmıştım. Ama 3 tane balık geldi. Yani bir atışta 3 kuş diyelim. Bir atışta 3 balık.
İkisi eşkina, bir tanesi kikla. Yani ilk defa başıma böyle bir şey geldi. Bir atışta 3 balık almak değişik bir tecrübe oldu benim için. Gerçi istemsizce oldu. Üstte iki tane eşkinamız var. Zaten ilk önce eşkinaya girmiş. Sonra yine eşkina. En sonunda kiklaya. Badim hemen geldi tabii. O da şaşkın. Nasıl oldu falan diye. Konuşuyoruz biz yukarıda. Şimdi bunları tek tek dizgimize takalım. Çünkü ava devam edeceğiz. Tek tek söndüreceğim arkadaşlar bunları. Dizgimizdeki yerini almak üzere tek tek çıkartıyorum şimdi. Bugün kikla vurmayacaktık aslında ama kikla kaza kurşunu oldu. Boyu da güzel, yenilebilir, sıkıntı yok. Vakit kaybetmeden diğer dalışa geçiyoruz. Burada yine bir kefal sürüsü geliyor etrafımıza. Güzel bir görsel oldu. Bunu da ekleyeyim dedim. Evet, devam edelim biz. Taşların altına bakalım. Şişin ucunda yine görüyorsunuz kara gözler var arkadaşlar. Bayağı da büyükler. Ama bizim hedefimiz kara göz olmadığı için onlarla ilgilenmiyoruz. Eşkine bakacağız. Taşların içine, önüne. Altına, yukarısına. Bu hayvan çünkü. Bu tarz yerlerde şiş her zaman şiş çıkartmak için uğraşırsın. Balığıyla sağlam. Çok fazla taş altı yaptım. Yavaş yavaş çözdüm.
Onu şöyle yakından görelim. Yine mükemmel bir parça. Balığı söndürüyoruz acı çekmemesi için. Farklı bir şey anlaşılmasın. Çünkü balık yaralı yaralı benimle birlikte gezmesin, dolaşmasın diye. Daha fazla canı yanmasın. Bu balığı da dizgiye taktıktan sonra yine farklı bir dalışa geçelim. Burada derinlik 8 metre falan. Aşağı ineceğiz şimdi. Hedefimiz yine eşkina. İniş başladı. Marmara Denizi'nde bolca borulardan var. Bol bol her yerde var. Denizlerin altı boru dolu yani. Fener yardımıyla bakıyoruz arkadaşlar. Evet, ufak bir eşkina. Onu atmayacağız. Bizim hedefimiz ideal boylar. Şimdi burada bir şey göremedim. Diğer tarafa bakacağım. Sessiz sessiz gidiyorum farkındaysanız. Belki içeri kaçmadan dışarıda avlarım diye ama hepsi içeride. Bir tane gördüm orada. Siz de gördünüz. Atışımızı yaptık. Şişimiz burada kalmıyor. Bunu rahat çıkaracağız. Sıkışmadan. Balığımızı da aldık zaten. Beraber çıkıyoruz. Yine güzel limitlerde bir eşkina. Çok lezzetlidir bu arada arkadaşlar. Eşkina gayet lezzetli. Kendini taşlara çok sürdüğü için biraz sırtındaki yüzgeçler zarar görmüş. Bunu da dizgiye aldıktan sonra yine aynı nokta değil de biraz ilerisine farklı bir dalış yapıyoruz. Bir önceki dalışta vurmuştum, elimden kaçırdığım bir eşkina vardı. Yani tam dizgiye takarken bir anda kaçırmıştım elimden. Kendi hatam yüzünden. Şimdi ineceğimiz zaman bakın o eşkinayı da orada görüyorum.
Yerde uzanmış sersem bir şekilde. Hiç zıpkına atış yapmadan direkt şişi batırdım onu. Atışa gerek kalmadı. İnmişken bir de taşın altına bakıyorum. Belki farklı bir şeyler vardır diye. Yine sakinlikle devam ediyoruz. Burada da yine bir eşkine atacağım ama tam emin olamamıştım ona. Eşkine zannettim. Bayağı içerideydi. Maalesef kikla çıktı o da. Sorun değil. Kikla da yenilebilir, avlanabilir bir balıktır. Yani bir atışta iki balık almış gibi olduk yine. Balıklar da burada. Güneş de tam tepemizde. En sevdiğim öğlen suyudur. Yani saat 1-2 gibi. Çok güzel av oluyor. Şimdi farklı bir noktaya dalış yapalım. Farklı bir yer. Bunları dizgiye takıyoruz ve yine devam ediyoruz. Evet, geçelim şimdi. 75'lik tüfeği alıyorum arkadaşlar. Yine hızlı bir atış. Taşların arasında eşkina var. Şamandıradan kısa tüfeği aldım. Bu biraz daha pratik oluyor aşağıda. Eşkinanın olduğunu bildiğim yerlere gittim çünkü. O yüzden bu kısa tüfeği de yanımda götürüyorum. Yine güzel bir boy. Bu balığı da söndürüp dizgiye takıyoruz. Ondan sonra diğer ava geçeceğiz arkadaşlar. Buna balığı söndürmek deriz biz. Şu yaptığım olaya. Dizgiye taktıktan sonra tekrar devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi eşkinalar hep taşlık bölgelerde, yani genel olarak hep taşlık alanda varlar. Diğer bir balığa geçelim. Yine taş altı çalışıyoruz. Zaten balıkların nerede olduğu belli, taşların içinde. Hemen hızlı bir atış. Balık da hızlı ilerliyordu. O yüzden hızlı atmak zorunda kaldım. Ama yine balığı vurduk tabi. Şişi yine aldı götürdü. Onu çıkartmaya çalışıyorum. Taş altı hep böyle.
Balığımızı sağlam bir şekilde aldık. Boyut gayet iyi. Fenerimiz de açık kalmış. Derinliği görüyorsunuz arkadaşlar. Derinlik ya 2 metredir ya 3 metredir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dalışı burada sonlandırıyoruz artık. Biraz yorulduk. Eve gidelim. Videolarda gördüğünüz hataları, eksikleri yorumlarda belirtin lütfen. Daha iyi nasıl geliştirebiliriz? Sizlerin daha keyifli izlemesi için neler yapabilirim? Onları lütfen söyleyin, yazın. Yanlışlar varsa düzeltelim. Bir dahaki farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.